Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Doğum günümde bir sürü güzel yorumlar, tatlış tatlış, samimi samimi bir sürü güzel mesajlar aldım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki benim ailemsiniz. Sesim biraz günüm çok yoğun geçtiği için kısıldı. İlk başta özür diliyorum. Bana Instagram hesabım hecerer06'dan ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte destek olmak adına YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Bugün kahvemi İkizler Burcu için içtim. Onlar adına niyetlendim. Mayıs ayında İkizler Burcu'nun falına baktım. Hadi bakalım sizler de güzel niyetlerinizde bulunun. Fincanımız bize neler söyleyecek? Evet, Mayıs ayı İkizler Burcu için aktif, yoğun, zihnini kullandığı, hareketli, konuşmalarla dolu, amaçlarına ulaştığı eğlenceli bir dönem geliyor. Kendini çok daraltmışsın. Sürekli beyninde o düşünceler, gelgitler o kadar yıpratmış ki seni. Bazen böyle var ya, korkusuz her şeyin önüne atlayan insansın. Bazen her şeyden korkmuş, yılmış, bıkmış bir insansın. İkilemler seni hayattan soğutmuş. Evet. Beklediğimiz biri var. İkizler Burcu'nun beklediği bir insan var. Kapının eşiğinde hayatına girmesini o kadar çok istiyor ki. İçinden böyle gele gele olması için o kadar çok dua etmiş. Yollar kapalı, istekler kapalı, dilekler kapalı. Neden kapalı? Negatif düşünce sarmış etrafınızda çok fazla. Evet. Kararsızlıklarım var dedim ama hepsi rayına oturuyor. Bak, müthiş bir ferahlık. Evet, planlar, yollar ertelenmiş ama bu şekilde böyle gitmeyecek. Bu ay İkizler Burcu'nun biten bir ilişkisi tekrardan başlayacak. Yani fincanın başında beklediğin insan tekrardan bir şeyler yaşayacaksın. Bununla birlikte eğleneceğin bir dönem, mutlu olacağın bir dönem var. Hislerini saklamakta zorlanıyorsun artık. Korkularım var. Bu korkuların ne olacak biliyor musun? Toplanacak ve sende özgüven patlaması olacak. İşinle ilgili <coughs> eline güzel fırsatlar geçebilir. Bunları değerlendirmelisin. Biriyle tartışmaya girme. Hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü sinirlisin bu aralar. Dengesizsin bu aralar. Birisi mani olacak. Hatta senin konuşmalarında seni durdurmaya çalışacak. Hiç gerek yok. Konuşma daha iyi. Bu ay her konuda kafandaki her şey, kararların ne olursa olsun elinden geleni yapacaksın ve diyeceksin ki tamam, ben artık Allah'a bıraktım, akışına bıraktım, ne olacaksa olsun diyeceksin. Hiç merak etme, zaten akışına bıraktığı gibi gayet de güzel, hepsi zamanla oluyor. Bununla birlikte Konuşmalar var, ikili ilişkiler var. Birisiyle bir dertleşmem var. Çok güzel akıl veriyorsun, çok güzel öğüt veriyorsun. İnsanların sevdiği bir yapım var. Çünkü insanlara göre davranıyorsun. Ben senden ne istersen bana onu veriyorsun. Ilımlısın, her şeye ılımlısın. Ama bazen kendine çok kızıyorsun. Çünkü hayatında netlik olmadığı zaman çıldıracak gibi oluyorsun. Kendine bu kadar yüklenmenin hiçbir faydası yok. Önünde engeller var. Evet, ama bu Mayıs ayı ortalarına doğru tek tek kalkacak. Genelde zaten bu engeller senin güzel işler yaptığını, güzel şeyler yaptığını bilen insanlar. Tanıdık, seni seven, sevdiklerin genelde onlar zaten. Kapının önünde durmuşlar. Bir şey yapsın da biz ona ters gidelim, engel olalım. Sen istediğin her şeyin arkasında dur. Bunların hepsi rayına oturacak. İnandığın şeyleri sorguluyorsun. Ama sorularının tüm cevapları sende. Bunun farkında olmalısın. Ve arkadaş, eş, dost olabilir. Samimi bir dostluk görüyorum burada. Tekrar ilişkini gözden geçirmen gerekiyor. Neden? Sana zarar verdiğini düşünüyorsun. Sorgulaman fazla olmuş. O yüzden düşünmekte fayda var. Senin için endişelenen bir kadın görüyorum. Ellerini koynunda birleştirmiş. O kadar çok endişeleniyor ki senin için. İyi olmanı, daha doğrusu bu hayatta yaşadığın her şeyde iyi olmanı istiyor. Lakin sen onu telaşlandırıyorsun. En azından bir görüşme yapabilirsin, bir arayıp sorabilirsin. Ferahlatacaksın o insanı, mutlu edeceksin. Sorumluluklarından kaçıyorsun. Kaçma. Bu zaman diliminde, önümüzdeki günlerde yüzleşeceksin. Planların hepsini rayına oturtma zamanı geldiğinin farkındasın. Diyeceksin ben bunu yapmak istiyorum. Bu benim için daha iyi. Bu benim için daha kötü. Bunları yerine koyacaksın. Evet, biraz yapıcı olup her işte bir hayır olduğunu unutmamak lazım. İş konusu olarak bir anlaşma yapabilirsin. Tokalaşma var bir insanla. Altta kalmıyorsun. İşinin ehliysen, yaptığın bir şeyse kesinlikle altta kalmak hoşuna gitmiyor. Bunu kanıtlaman lazım. Çünkü niye? Onun için emek veriyorsun. Yerini belli etmek istiyorsun. Çabaların boşa çıksın istemiyorsun. Konuşmaların yanlış anlaşılabilir. Kendini yanlış ifade edebilirsin. Sevdiklerine o kadar çok değer veriyorsun ki onları korumak, kollamak harcın. Gizlediğin bir şey var. Herkesten gizliyorsun. Bazen kendine bile itiraf edemiyorsun. Bir insanı seviyorsan aile görüşü, yapısı hiç önemli değilmiş gibi davranıyorsun ama aslında çok önemli. Çünkü aile değerlerin çok kuvvetli senin. Dengesiz olmanın sebebi de bu. İkili oynamanın sebebi de o. Aslında ikili oynamak değil. Kararsız kalıyorsun. Örnek veriyorum, bir kişiyle ilişkin var. Her şey rayında, çok güzel seviyorsun. Kalbin ona bağlı ama Aile yapın öyle farklı ki o yüzden o insanı bir türlü hayatındaki ilişkini ilerletemiyorsun ve bu da karşındaki insanla bağların kopmasına sebep oluyor. Evet bak en sevdiğim şey. Hani diyorum ya fallarda isminin içinde E harfi. Bazen diyorsunuz ya benimkinde E yok, benimkinde E var. Bak gördün mü E harfini? Net. Gözüken şeyi ben net görüyorsam sen de net görüyorsun. İsminin isminin baş harfi E olan birisi. Şurada da hemen 3 sayısı var, parmağımı çekeceğim. 3 sayısı. 3 hafta içerisinde bir konuşmam var. Bir yol planı, bir mutluluk o kadar hoşuna gidecek ki rahatlayacaksın kafan. Bir sıkıntı var, bu sıkıntıyı atamıyorsun. Atamadığın gibi daralmışsın. Ama hanene ferahlık geliyor. Bak. Bu ferahlığı da sen oluşturacaksın. Sen yapmak için elinden geleni yapacaksın. Önündeki günlerde gerçekten kafan rahat edecek. Her şeyi olduğu yere koyacaksın. Bir miktar para gelecek ama paranın biraz sıkıntı olabilir. Elindekilerin kıymetini bilmekte fayda var. Evet. Hemen bir tane dileğimiz var. Bu dileğimiz evet akıp gitti. Kim ne derse desin. Sen kafana koyduğunu yapıyorsun. Kimse seni vazgeçiremiyor. Sığ düşünceli değilsin. Yerine göre düşünüyorsun. Birisi senin gözünden düşmüş. Öyle bir düşmüş ki tekrar senin gözüne girmeye çalışacak. Bir sürü çabası var burada, koşuşturuyor. Ama sen de istiyorsun onun gözüne girmeye. Bir şeyleri gözden geçirip rahat edeceksin. Hanede bir problem var. Cin fikirli sanıyor kendini. Her şeyi yapabilen, her şeyi doğru bildiğini sanan birisi var. Sen ona haddini bildiriyorsun. Biraz sakin olmalısın. Sen bazı şeyleri aksiyon, entrika, heyecanlı şeyleri seven ikizler genelde biraz kendini çek. Çünkü daha güzel günler var. Bunlar da biraz geri dur. Ailende kan bağı olan kardeş, abi hiç fark etmez, maddi olarak destek çıkacaksın. İlk önce kendi maddiyatını birazcık rahatlat. Daha sonra karşındaki insanın maddiyatını her türlü rahatlatacaksın. Bir kabir ziyareti görüyorum. İlerleyen günlerde sevdiğin birinin kabrini ziyaret edeceksin. Hanenin etrafını bir yılan sarmış. Bak şimdi. Ağzını görüyor musun? Burası hanen. Senin etrafını sarmış. Bu normalde ben para olarak yorumlarım. Dileğin oluyor bu arada. Tekrardan bir dileğim var. Peş peşe diğer dileğinden sonra. Para olarak yorumlarım ama bu senin haneni sevilmediğini gösteriyor. <clears throat> Bu önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Akrabalarla bir konuşma olabilir. Seni biraz bunaltıp daraltabilir. Hiç kasılmana gerek yok. Haklıysan zaten bunu savunacaksın, vazgeçmeyeceksin. Miras konusu Var. Kazanan taraf sen olacaksın. Evet arkadaşlar, İkizler Burcu Mayıs ayı kahve falına da baktım. Hepinizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bana Instagram hesabım ecr06'dan ulaşabilirsiniz. Sadece ulaşabileceğiniz tek yer özel bakımlar içinde Instagram hesabımdır arkadaşlar. Bununla birlikte destek olmak adına videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Siz de burcunuzu yazın, burçlarınızı yorumlayın. Hemen sloganımı söylerim. Fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize hayırlı sahurlar dilerim. Hoşça kalın, hoş kalın, seviliyorsunuz.